Değerli, e, sanatçı, değerli yazar Onur Akay'ın yayınımıza gelmesini bekliyorum. Yusuf merhaba. Onur Akay'ı bekliyorum. Teşekkür ederim. Onur Akay'ı bekliyorum arkadaşlar. Evet, Onur Akay da geldi. İstek yolladı. Onur Akay sanatçı, ünlü sanatçı ve yazar Onur Akay, e, bizlerle birlikte Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i konuşacağız.
Evet.
Ayrılık iddiaları.
Evet Bilal abicim, biraz geç kaldım, kusura bakma bir dakika, çünkü şey yaptım, bakarsan şöyle o beyaz oje sürdüm ben de.
Yok, estağfurullah.
<laughs> Mert sürünce ben süreyim dedim, o akıma uyayım dedim. Ama çok güzel bir şey için yapıyor Mert onu. Çünkü e, o burada şimdi canlı yayında söyleyemiyoruz onu.
Evet. Evet. Evet.
Ama e, biliyor herkes, bir istismardan dolayı e, dünyada yayılmış sanatçılar arasında e, bir şey.
Evet.
Ben de şimdi uyuyayım dedim. Gerçi biz doksanlarda sürerdik.
Evet, evet.
<laughs> Ama biz tabii parlatıcı olarak böyle. <laughs> Oje değil de tabii, evet.
Parlatıcı olarak. Doğru. Rahmetli Zeki Müren de parlatıcı olarak sürerdi. Değil.
Tabii, tabii Fatih Ürek de sürer. İşte e, kanun sanatçılarımız da sürer. Elleri görünür ya böyle, hem tırnaklar beslensin diye hem de temiz olur.
Tabii ki.
E, French yaparlar böyle. E, tabii Zeki Bey'in döneminde French belki bilinmiyor, bu Fransız manikürü.
Doğru.
Biz doksan yılında e, bunu sürdük. İşte ne bileyim küpe tak, hatta küpe takacağız diye Unkapanı'nda olaylar oldu plakçılar arasında.
Ya.
Plakçılar hayır hayır diye neler yaptılar. İsmini de vereyim. Kamil Çetin mesela, kesinlikle takamazsın ve seneler sonra onu bir gördüm, kendi küpe takmış.
Ya.
Saçını boyamış.
<laughs>
<laughs> Bu yayını atalım da izlesin. Siz atın <laughs> Bilal abiciğim. Benim İstanbul'u alıyorum plakçılarından.
Evet.
Ee, onlar eski yılların tabii, o dönemin Unkapanı'nın değerli isimlerinden.
Çok güzel. Tabii.
İşte, e, böyle. Ben de, e, tabii onları takdir ediyorum ama bir de, e, oje sürenlerin, e, hani böyle şey için sürüyor. Yani o akım için değil. Mesela Gökhan Türkmen o akımla ilgili değil. Sevdiği için sürüyor.
Değil.
E, bunun gibi var.
Sevdi.
Birkaç daha böyle popçularda, e, erkeklerde işte makyaj yapıyorlar falan. E, ben hem, e, onlar da şakaya vurmuşlar Afra'yla Mert. Bunu da nereden duyuyor Onur Akay diye hep yazıyorlar. Ben bunu buradan söyleyeyim ben Bilal abicim. Dizide benim casusum var.
<chuckles> Biliyorum.
<laughs>
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Senin, senin her yerde casusun var. Magazin nerede konuşuluyorsa Onur Akay'ın değerli, e, izleyenler, değerli takipçiler, Onur Akay'ın mutlaka orada bir adamı vardır. İyi bilgi aldığı bir kişi vardır. Tabii bu yılların, e, sanatçısı olmakla da ilgili sektör içinde, e, iş yaparken insan dostlar kazanıyor ve o dostlarla da Evet, sanat Tabii o dostlarla da sohbet ederken aklına gelen bir soruyu sorduğu zaman karşılığının cevabını da sevilen bir insan olduğu için alabiliyor.
Tabii sanat camiasını tanıyoruz.
Eee, Onurcuğum, eee, ayrılık haberi var. Bu ayrılık haberiyle ilgili ne diyeceksin? Ayrıldılar diye söyleniyor, söyleniyor. Eee, gerçekten ayrıldılar mı?
Evet.
Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hep alttan da yazıyorlar. Cevap verin, cevap verin diye. İnsanlar bazıları da öfkeleniyor cevap gecikti diye. Eee, ayrı Evet, lütfen.
Evet, evet. Hemen verelim. Bütün, bütün, e, Afram ve Seyfer hayranlarına da sevgilerimi gönderiyorum. Çok güzel mesajlar gönderiyorlar. E, şimdi Seyfer geri döndü. Bu en son altmış ikinci bölümde son izlediğimiz Yalı'da yeni dönem başlıyor. E, Seyfer döndü. Afram, e, sanki ayrıldı. E, ama bunu, e, yani uzun zamandır, aylardır söyleyen magazinciler, e, bazı kişiler var. P R olduğunu söylüyorlar. İşte ne bileyim, e, ayrıldılar diyorlar. E, bazı YouTube'da böyle YouTube canlı yayınları, e, değil de ne bileyim konuşarak böyle bir videolar çeken bazı insanlar var. Bu konuları konuşanlar var. E, hiçbiri, e, hepsi böyle araştırmadan yap, yap, yapıyor bunları. Yani hiçbiri bu bilgileri bilmiyor. Zaten bütün muhabirler bile bizden öğrendi.
Bilmiyorum.
Bilal abicim senden öğrendi. Ben söyledim öğrendi. E, evlerine kadar gittiler. Her şeyi bizden öğrendiler. Muhabirler biz ne desek, burada ne konuşsak veya yazılarda ne yazsak, siz Bilal Özcan e, Official'da veya işte Bilal Özcan nokta com'da, ben Onur Akay Medya'da ne yazsam muhabirler hemen onu soruyor dikkat ederseniz.
Doğru söylüyorsun. Aynen öyle.
Ben, e, Evet, biliyorum. Ee, ama o söyleyenlere inanmasınlar. Kesinlikle ayrılmadılar. O kadar çok mutlular ki hiçbir ayrılık yok.
Ayrıldı.
Hatta çok çok mutlular, çok iyiler. Tek bir rahatsızlıkları işte o eve kadar gelen, evi çeken muhabirler. Evi çekmeden yaparlarsa işlerini daha iyi olacaktır eminim. Evi çekmemeleri daha uygun olur. Çünkü sorunlar yaşandı, siz de biliyorsunuz. Bir sıkıntıları o. Başka bir sıkıntıları da yok öyle. Magazinden rahatsız da değillermiş. Ee, zaten işleriyle ilgileniyorlar. Çok yoğun çalışıyorlar. Hem reklam çekimleri zaten setler altı gün, yedi gün, altı gün sürüyor. Ee, bir gün seslendirmesiydi, bilmem bir sürü işleri var. Yani sadece aynı evde bile olsalar geceleri görüşüyor.
Tabii.
Sette hep bir arada olsalar da daha çok çok geç saatlerde yalnız kalabiliyorlar, rahat kalabiliyorlar yani. Ee, onun için bir sorunları yok ama ev arıyorlar.
Doğru. Evet.
Ee, şimdi e, evlenecekler, onlar da düşünüyorlar. E, ve bu yaz düğün görme ihtimalimiz yüksek. Yani üçüncü sezonu da olacak e, Yalı Çapkını'nın. Devam edecek bu dizi. E, kanal yönetimi de istiyor, yapımcılar da istiyor. Ama onlar da evlenmek istediğini iletmişler. E, bakalım nasıl bir sonuç çıkacak? Bir sezon daha bekleme diyecekler. Yoksa e, öyle derlerse eğer gizlice bu yaz evlenme ihtimalleri bile var. Yani kimseye söylemeden evlenirlerse şaşırmayın.
Evet. Eee, Hande Erçel de, eee, Hakan Sabancı'yla evlenecek. Biraz evvel konuştuk bu yaz ve Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in de bu yaz evlenme ihtimali çok fazla diyor Onur Akay. O zaman bu, bu yaz çifte düğün, eee, göreceğiz. Eee, çifte düğün.
Evet, evet. Ee, tabii sizin bu dediğiniz doğru mu onu da araştırın. Hani size gelen istihbarat, iddialar
Atina, Atina. Evet, Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın Atina'da, e, orada elçiliğimizde evlendikleri ko-, e, konusunda bana iki tane, e, şey geldi, D M geldi. O iki D M birbiriyle ilişkili de olabilir. Şimdi hani beni yanıltmak için, tuzağa düşürmek için böyle birileri bunu zaman zaman gazetecilere yapıyorlar, her konuda yapıyorlar.
yaparlar. Tabii.
E, evet, yine öyle bir şey de olabilir ama ben, e, bunu asla bir haber olarak öne çıkarmadım. Böyle bir şey var demem.
Tabii, tabii.
E, sadece elçiliğe ulaşmaya çalıştım. Telefonu açan olmadı. E, dolayısıyla doğrulatamadığım bir şey de yazmam, asla yazmam. Peki, evet.
Tabii.
E,
Yani e, zaten e, doğru olsaydı şimdiye kadar da duyulurdu diye düşünüyorum. Ama öyle bir şey de gerçekten hadi olduğunu düşünelim. E, ben o zaman Ebru Gündeş gibi yani diye düşünüyorum. Böyle jet hızıyla birden Yunanistan'da evlenirlerse, bu kadar yakın çevreden duyduğum şeyler var. E, herhalde o da e, hamile diye düşünür insanlar yani jet hızıyla böyle <laughs> evlenirse. Çünkü e, bizim bu ünlü hanımlarda moda da oldu evlenmeden hamile kalmaları. Birçoğu da son yıllarda böyle. E, değil mi hemen hemen Bilal abiciğim? <laughs>
Doğru söylüyorsun. Geçen sene, geçen sene Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili öyle bir dedikodu da çıkmıştı. Afra hamile kaldı, sonra işte çocuk, e, bir şekilde aldırıldı filan şeklinde. E, o konunun da, e, çok üzerine gitmemiştik. Öyle bir dedikodu çıkmıştı. E, zaman zaman ünlülerle ilgili, birbirlerini çok seven ünlülerle ilgili böyle şey, şeyler, böyle söylentiler çıkıyor.
Dedikodu çıkıyor.
E, ama Ebru Gündeş konusundaki söylediği çok ilginç. Dört buçuk aylık hamile olduğunu söyledi Onur Akay. O videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar.
Evet.
Biraz önce konuştuk. Çok ilginç. Yani evet.
Şimdi e, Yalı Çapkını dizisi e, bu hafta reytinglerine baktıysanız Bilal abicim ne kadar güzel yükselmiş.
Evet.
Siz e, kaç aylardır, artık yıl oldu söylüyorsunuz, senaristlere sesleniyorsunuz, yazı yazdınız. Ben canlı yayınlarda, yazılarda söyledim. Siz, siz acayip hep seslendiniz canlı yayınlardan da, sabah programından da.
Evet.
E, bir türlü dinlemiyorlardı. Bak şimdi kendileri gördü. Nasıl anında reytingler değişti. Bu hafta orada bir söz vardı. Hodri Meydan demişti.
Ya.
Ee, şey Mert Mert diyorum da e, adıyla e, söyleyecektim.
A
E, Ferit. E, o Hodri Meydan e, ne kadar e, gündemde kaldı o Twitter'da, X'te e, sürekli övgüler geldi.
Evet.
Mert'le Afra'nın da bu haftaki oyunculuğu çok iyiydi.
O.
Muhteşemdi Cuma günü. Çok büyük övgüler aldı.
Çok.
Ben şöyle bir şey diyorum. E, bu işte e, fanlar, yani Seyfer ve Afram fanları arkadaki gizli kahramanlar. O kadar çok çabaladılar ki yani reytinglerin yükselmesi, senaristleri etkilediler, basından gazeteciler yanlış bir şey yazsın hemen müdahale ederler.
Çok güzel.
E, muhabirlere kadar, herkes, yazarlara kadar, magazin yazarlarına çok ilgililer. Yani bence Türk e, dizi tarihinde bir daha böyle bir fan club bulunamayacak. E, yani sanatçılar böyle bir fan bulamayacak. Yapımcılar da böyle bir e, Seyfer gibi bir fan bulamayacak. <laughs> Oyuncular da Afram gibi bir fan bulamayacak. Ben böyle düşünüyorum. Onları da tebrik ediyorum. Ama işte sonunda oldu. Seyfer geri döndü. <laughs>
Evet, çok doğru söylüyorsun. Eee, senaryo, eee, Seyfer'in üzerine yazılınca, eee, onları buluşturunca senaryo iki puan birden yükseldi bir haftada reyting. Hem A B'de hem totalde hem A B C bir.
Evet.
Eee, Eee, reytinge bu kadar yoğun bir şekilde etki eden ve hemen etki eden başka bir çift, eee, hatırlamıyorum ben dizi tarihinde, Türk dizi tarihinde örneği yok.
Hiç yok.
Örneği yok. A aynı şekilde yapmaya devam ed etsin, bu hafta yine yükselir.
Evet.
Eee, çünkü daha yüksek yükseleceği barem var.
Tabii.
Daha çünkü o o, eee, on dörtlerden on beşlerden indi buraya reyting. İii, şu anda işte beşlerde filan. Yani daha da daha da pay var, yükselecektir inşallah diyorum. Eee,
Demek ki bu işte Bilal abicim kesinlikle Afra ve Mert'in o büyük aşkından kaynaklanan bir şey değil reytinglerin düşmesi. Ee, onunla hiçbir alakası yok. Buna P R diyenler de görsün.
Yok.
Ya, yoksa bunu P R olarak kullanırlar, daha fazla kullanırlar yani.
<unintelligible>
Ee, onunla hiçbir ilgisi yok.
Evet.
Ee, ve de kesinlikle P R değil, çok büyük bir aşk yaşıyorlar. Çok mutlular, kesinlikle ayrılmadılar. Yeni gelenler de yazmışlar. Ee, bir o kadar da böyle çok iyiler. Ee, yani yükseldiler, iyi bir, e, konuma geldiler. E, ünleri, şöhretleri, kazandığı paralar, reklamlardan kazandılar ama mütevazılıklarını hala çok iyi koruduklarını duyuyorum.
Çok Evet.
Ee, işte bu oje olayı da birbirlerine yaptıkları şakaydı. Ben onu o şekilde yazmıştım. Hem de diğerlerine de böyle bir o doksanlı yılları anlatayım. Ee, Afra da onu çok büyük bir şekilde o oje sürmesini, e, yani, e, desteklemiş çünkü o konuyla ilgili. Fakat hani erkek de şeyi, ojeyi yakıştırmıyormuş. Öyle bir espri yapmışlar aralarında. Ben de onu yazmıştım. O kısmı almadan başka, e, yeri alarak haberlere çıkınca, e, beni de yanlış anladı insanlar. <laughs> Yani yazımın tamamını okusalar aslında anlayacaklar ama tabii aralardan alarak yazmışlar. Sanki oje yüzünden ayrıldılar yazanlar oldu yazılı basında.
Allah Allah! Allah Allah!
Evet evet ben okudum. Kocaman haber <laughs> yani. Evet.
Evet. Başlıkta da dedim ya, neden ayrıldılar, neden ayrıldılar, neden t eee, bu yani bu şayia, bu dedikodu çıktı? Eee, bu oje mese oje meselesinden çıktı.
Ojeden.
Eee, Onur Akay <chuckles>
Onun için ben de sürdüm bugün. <laughs> Bilal abicim.
Hay Allah ya.
<laughs> Ama onlar evlilik yolunda gidiyorlar.
Hay
İnşallah e, bu sene izin versinler yani. İşte gördüler asıl reytinglerin sebebi e, Seyfer. Onlar Seyfer'le ilgilensin.
Tabii.
Seyfer'i de evlendirsinler yeniden. <laughs> Yani e, onlarla e, ilgilensinler.
Doğru.
Afram'la ilgilenmesinler. Onlar da özel hayatında evlensin. Reytingler daha da patlar. Emin olun yani.
Daha da patlar, değil mi?
Evet, yapımcıya buradan onu da söyleyeyim. Evlenmelerine izin verilirse üçüncü sezon daha da bomba olur. Yani artık eskisi gibi değil.
Evet.
Eskiden sanatçılara takımın olmasın, evlenme, canlı yayına çıkarken bizim menajerlerimiz hepsi etrafımıza geçerdi. Sakın e, milli takımlısın, sakın sakın sevgilin yok, aman şunu siyaset sakın yok. Şimdi her şey rahat söyleniyor ve herkes o konuya bakmıyor yani. Hayranları da gitmiyor yani hiçbir sanatçının. <laughs> Evet.
Doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Onurcuğum çok teşekkür ediyorum. Renk kattın bugün yayınıma. Eee, iyi ki varsın. İyi ki dostumsun. Çok teşekkür ediyorum. Hayran, eee, takipçilerim seni çok seviyorlar.
Ben de öyle.
Eee, eksik olma. A çok değerli bilgiler verdin.
Sizi çok seviyorum Bilal abicim. Benim için bu piyasada çok az dost var.
Sağ
Onlardan birisiniz. Ee, ben sizinle özel olarak da her şeyimi paylaşabiliyorum.
Sağ
Çok e, değer verdiğim, çok büyük bir ustasınız.
Teşekkür
Bütün izleyicilerinize de e, Bilal Özcan T V'nin, e, Bilal Özcan markası altındaki bütün e, herkese, e, takip eden herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Estağfurullah.
Çok doğru adresteler, gerçek haberciliğin yapıldığı adresteler.
<unintelligible>
E, herkese şimdiden e, de iyi bayramlar diliyorum. Belki başka canlı yayınımız olmaz. E, Ramazan ayları inşallah güzel geçsin. Allah dualarını kabul etsin herkesin.
Amin, amin. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Sağ ol.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Sağ ol. Değerli takipçiler, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Eee, beğendiyseniz beğen yapın lütfen. Abone olmayanlar da abone olursa memnun olurum ve bildirimlere de açın abone olduktan sonra. Görüşmek üzere.